Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere botnet'i anlatmaya çalışacağım. Aslında botnet nedir, nasıl çoğalır, nasıl yayılır, nasıl bilgisayarımızı alırız, hangi yollarla bunu önleyebiliriz ve sizlere örnekler vermeye çalışacağım aslında. Gelin hep birlikte başlayalım. Şimdi dediğim gibi botnet aslında bir robottur. Genellikle Trojan ile birlikte çalışıyor. Yani bir robot demek aslında bilgisayarınıza direkt olarak aldığınız zaman botnet'i sadece oturup emirleri bekliyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Genelde işletim sisteminizde zayıflık buluyorlar. Bu ne demek? Mesela eski versiyon bir işletim sistemi kullanıyorsanız direkt olarak size bunu atıyorlar. Ve bu şekilde bu mantıkta çalışıyor. Öte yandan bunu nasıl önleyebiliriz? Network izleyebiliriz. Bilmediğimiz trafiği engelleyebiliriz. Peki network'ü nasıl izleyebiliriz? Wireshark kullanarak bunu izleyebiliriz aslında. Nereden geldiğini ya da nereye gittiğini, hangi IP adresler bizim router'ımızı kullandığını, bu gibi şeylere dikkat edebiliriz. Aslında bunun örnekleri vardır. Zeus Botnet adında, yani Zeus Trojan atı diye bir şey çıkardılar. Genellikle para çalmak için çıkarılmış bir botnetti. Sadece oturup emirleri bekliyordu. Bu da işte direkt olarak sisteminizdeki dosyaları değiştirme imkanı buluyordu. Peki bu nasıl oldu? Direkt olarak herhangi bir bankanın web sitesine girdiğinizde eğer bilgisayarınızda botnet varsa direkt olarak paranızı maalesef çalıyorlardı. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum.